Merhabalar. Her zaman bitki olmuyor. Biraz da doğayla iç içe olmak gerekiyor. Biz bugün Salda Gölü'ne geldik bir arkadaşımla. Arkada çok güzel çam ormanları var. Suyun rengi gerçekten harika. Şu an hiç kimse yok burada. Sadece rüzgar. Bu harika su. Ne yazık ki gölün yanına gidemedik çünkü bataklık gibi bir halde burası. Yani biraz kuru yeri geçtikten sonra batmaya başlıyoruz. O yüzden gölün kenarına gidemedik. Ben de buraya kadar gelmişken sizler için bunu da paylaşayım dedim. <laughs> Gerçekten çok güzel bir yer ve suyun rengi muhteşem. Evet, Salda Gölü. Umarız güzelliği bozulmadan korunur. Herkes gelip görme imkanına sahip olur. Evet. Oldukça çok kaya var. Bu şekilde. Evet, galiba arkadaşım kenara gitmeyi başarmış. Şimdi ben de gidiyorum. Son bir defa şöyle göstereyim. Bu da çiçekler harici böyle bir yayın olsun. Belki bunun gibi daha birkaç şey gelebilir. Hoşçakalın.